Anadolu'da Türkçeyi yazı dili haline getiren, şairlerin Türkçenin süt dişleri dedikleri bir ozan, aşkın cefasını da sefasını da yaşamış çilekeş bir derviş, Yunus Emre. Yunus Emre, bin iki yüz kırk yılının bilinmez bir gününde, Eskişehir'in ismini buğdayının renginden alan Sarıköy'de, obanın yaşlı ebesi tarafından yamalı beze sarılmış şekilde annesinin kucağına ilk kez verildi. İsmini Yunus peygamberden alan Yunus'un çocukluğu, gece yarılarında Moğol istilacıların çadırlarını basıp değerli eşyalarını alırken onları küçük gözleriyle izlemekle geçti. Çektikleri fakirlik yüzünden mektebe gitmek yerine nasırlı elinde çapa, zengin toprak sahiplerinin tarlalarını sürüyordu. Yara bere içinde evine geldiği bir günde ise tez gelen kara haberi aldı. Babası ölmüştü. yirmi yaşındayken köyünde buğday yaprağı bırakmayan bir kıtlık vardı. Köyün bilgeleri Yunus'a, kimse size kimse olan Hacı Bektaş-ı Veli'ye gidip buğday istemesini söyledi. Yunus da sepetine meyve sebze doldurup dolunay vaktinde yola çıktı. Bir haftalık yürüyüşten sonra dergahına vardı. Ancak dervişle görüşebilmesi için üç gün beklemeliydi. O üç günü gizlice babanın evinde misafirlikte dervişin sazının huşusuyla geçirdi. Üç gün sonunda Hacı Bektaş-ı Veli'nin güllerle dolu bahçesinde iki eren ona şu soruyu sordu. Himmet mi, buğday mı istersin? Cevap basitti. Buğday. Erenler ona iki sepet buğday verip uğurladılar. Hatasını çıktığı tepenin yarısında anladı. Hemen geri dönerek gece yarısı dergahın kapısını çaldı. Onu huzuruna kabul eden Hacı Bektaş-ı Veli, bu garip çocuğu Tapduk Emre'ye emanet etti. Yunus, Tapduk Emre'nin ilk kez elini öptüğünde hocasının gözlerinin görmediğini fark etti. Hocası da bu garip genci kendi evladı gibi sahiplendi ve ruhunu tertemiz edeceği karanlığa, çile odasına götürerek kapıyı üzerine kilitledi.
Çileden saçları kırlaşmış şekilde ama Yunus Emre olarak çıktı. Hocasının dergahı için ormanın en kuytu yerlerinde odun topluyordu. Ancak odun taşımaktan sırtı yaralandığından odunları dergahın kapısına sertçe bırakıyordu. Bu durum saygısızlık zannedildi. Dedikodulara çok üzülen Yunus Emre ilk şiiri "Sen derviş olamazsın'ı ağlayarak yazıp hocası onu affedene kadar her gün dergahın kapısını çalmaya devam etti. Hiç bitmeyen bu nafile çaba ancak aylar sonra cevap buldu. Bir sabah hocasının kapısını çalmak için tam evden çıkarken onu karşısında görünce dünyalar onun oldu. kırk yılın sonunda derviş Yunus Emre olarak hocasından ayrıldı ve yollara düşüp hepimizin bildiği dizelerle yaratılanı sevmenin yaradanı sevmek olduğunu, asıl ilmin kendini bilmek olduğunu anlatmaya çalıştı sazının teli yettiğince. Nihayetinde kocamış bir derviş olarak sırtında saz, elinde baston başladığı yere, evine döndü. Seven, sevilen ve aşk için acı çeken Yunus Emre'miz bin üç yüz yirmi sekizin gökten rahmet aktığı bir gecesinde dünyevi vazifesini tamamlayarak hayatını kaybetti. Anadolu'da on ayrı yerde mezarı olan Yunus Emre'nin şu öğüdü, bugünün dünyasında her şeye rağmen dimdik ayakta durmaya devam ediyor. Sevelim, sevilelim. Bu dünya kimseye kalmaz.